Y eşittir ln x, y eşittir 1, y eşittir 3 ve y ekseni tarafından sınırlanan bölgenin alanını bulunuz. Ln x'in grafiği nasıldı? Bileceksiniz bunları. Yazalım. Şöyle. Değil mi? Y eşittir ln x'in grafiği böyleydi arkadaşlar. Y eşittir 1 doğrusu. Bu da y eşittir 1 doğrusu. Bu da y eşittir 3 doğrusu. Ve y ekseni. Söz konusu bölge. Şimdi burada siz ne düşünüyorsunuz? Mesela dy mi diyeceğiz acaba? Dx'i mi kullanacağız? Sizce hangisi daha uygun gibi gözüküyor? Dy daha uygun gözüküyor değil mi? Şimdi bak tabii ki karşıdan bakıyorsunuz bak. Dx derseniz bölge nerede başlıyor? Sıfırda başlıyor, ta şurada bitiyor. Öyle değil mi? Ama bak şuraya kadar bak dikkat edin şimdi. Buraya kadar nasıl y eşittir 3 doğrusuyla y eşittir 1 doğrusu arasında. Şu ara bölgede burada ise y eşittir 4 3 doğrusuyla y eşittir ln x eğrisi arasında. İki bölge var. Artı ln x'li bir şey gelecek bak. Hatta şöyle yapalım. İki yere göre yazalım. Hangisi kolayımıza geliyorsa onu yapalım bakın. Birinci yol diyelim şimdi. Birinci yol. Şimdi söyle bakalım. Dx'e göre yapacağım. Alan eşittir. Bölge nerede başlıyor? Söyleyin. Sıfırda başlıyor. Ta burada bitiyor. Burası neresi? E üzeri 3 değil mi? Arkadaşlar 3 eşittir ln x. X nedir? E küp. Şurası neymiş? E küp. Şurası neresi? Şurası. Orası neresi? Orası da E. Öyle değil mi? Ne diyeceksiniz şimdi? İlk önce sıfırdan E'ye kadar. Şimdi şuradan bahsediyorum bak. Buradan bahsediyorum. Üstte ne var? 3 doğrusu. Altta ne var? 1 doğrusu dy. Pardon dx. Artı E'den E küpe kadar. Söyle. Üstte ne var? 3. Altta ne var? Ln x dx. Bunlar kolay ama şurada bir ln x var bak görüyorsunuz değil mi? Şu integrali nasıl çözüyorduk? Hatırlayın bakayım bir. Nasıl çözüyorduk bunu?
Kısmi integrasyonlar, kısmi integrasyon konusunu açarsanız göreceksiniz bunu. Ln x'e u diyorduk, dx'e dv diyorduk. Oradan çözülüyor. Tamam mı? Çözülemez değil. Çözülüyor ama işte kısmi integrasyon metoduyla çözmeniz lazım. Her neyse. İkinci yol diyelim biz şimdi. İkinci yol. Alan eşittir tekrar. İkinci yolda dediğim ne? Sınırı y'den seçeceğim şimdi. Sınırı y'den seçeceğim. Gözümüz burada. Bak şuradan bakıyorsunuz. Bölge nerede başlıyor? 1'de başlıyor. 3'te bitiyor. Öyle değil mi? Şimdi buradan baktığınızda bak. Şuradan baktığınızda taralı bölge nerede kalıyor? Eğri ile y eksen arasında. Öyle değil mi? Eğri ile y. Eğrinin adı ne? Bak dy. Unutma. Dy. Evet, içeriye ne yazacağım? Dy. Ya ben niye bağırıyorum? Böyle kendi kendime bağıracak. Dy deyince uyanın diyorum. Yani ne yazacağım? Hala uyanmadılar. Birazdan bağırmam gerekiyor. Ya arkadaşlar bunun içine y'li ifade yazmayacaksınız mı ya? Yani y eşittir ln x'ti. Ne yapacaksın buradan? X'i çekeceksin. X'i çekince ne geliyor? Buradan x ne eşit? X eşittir e üzeri y. Heh, işte şuraya ne yazılacakmış? E üzeri y. Gayet basit bak. E üzeri y'nin integrali ne? E üzeri y. E üzeri y 1'den 3'e. Önce E3 yazdın. E küp eksi E. Cevap bu. Bitti. Bu kadar. Ama öbür şekilde bak uzuyor. Ln x'in integral alırken kısmi integrasyon alacaksın. Bir sürü konu var. Var mı anlaşılmayan bir yer? Olacak. Anlamadığınız yerler muhakkak olacak ama bunları gidin, tekrar edin. Bir daha tekrar edin. Yazın. Kendi başınıza bir daha çözün. Çözülmüş örnekleri çözün. Sorumuz şöyle. Şekil üzerinden göstereceğim. Bu neydi? Y eşittir ln x fonksiyonuydu. Taralı bölgenin alanını bulunuz. Bak, bakıyorsunuz hocam bunun ucu kapalı değil ki. Değil mi? Sonsuza gidiyor. Olur. Bazen sonsuzun alanı sonsuz büyüklükte bir alan olur. Ya da belki bu alan küçülüyor, belli bir sayıya doğru yaklaşıyor.
Şimdi yine bölgenin alanını bulurken iki değişik şekilde bulabilirsiniz. Sınırı x'ten de seçebiliriz, y'den de seçebiliriz bakın. Hangisi kolayımıza geliyorsa onu alacağız. Yine iki yönteme göre yazacağım bakın. İki yönteme göre yazacağım. Alan eşittir. Birinci yol. Sınırı x'ten seçtiğimi düşünün. Bölge nerede başlıyor? Başlıyor. Nerede bitiyor? Buradan geliyorsunuz. Burada bitiyor. Burası kaçtır? 1'dir. Sıfırdan 1'e dx. Dx. Fonksiyonumuz ne? Ln x. Önüne eksi koyacağız değil mi? Aşağıda. Evet, bu integrali hesaplayacaksınız. Çıkan sonuç ne olacak? Bu alan olacak. Bak burada bir şey var yalnız bak. Biraz sonra onu daha net göreceksiniz de. Fonksiyon ln x alt sınır 0. Bu kadarlık bilgi, bir ön uyarı size bir şey hatırlatıyor mu? 0 ln x. Şunu söyleyeyim. Bu bölge tam sıfırdan başlıyor. Onu sorayım bir de o zaman. Sıfırda başlıyor mu? Sıfırda başlasa kesmesi lazım. Kesmiyor ki sıfırda başlıyor. Değil mi? Ha, bak orada sıfırda aslında bir problem var. Genelleştirilmiş integraller konusunu görmüştük. Hatırladınız mı? Fonksiyon orada tanımsız olabilir demiştik. Ha, burada bir genelleştirilmiş integral var. İkinci tür genelleştirilmiş integral var. Tamam. Bir dursun bakalım. Buradan kaçalım o zaman. Hadi. Bir de ln x de kısmi'den falan çözülecek ya. Bir dursun. İkinci yolla, yani sınırı bu defa y'den seçtiğimizi düşünelim. Bölge nereden başlıyor? Söyleyin bakalım o zaman. Aşağıdan geleceksiniz. Eksi sonsuz. Evet. Eksi sonsuzda başlıyor. Nereye kadar? Sıfıra kadar. Değil mi? Eksene kadar y eşittir sıfır doğrusu. Sınırı nereden almıştık? Sınırları nereden seçtik şimdi biz? Y'den dy. Değil mi? Evet. İçeri ne yazacağım? E üzeri y. Heh. E üzeri y. Bu integral daha kolay. Neden? E üzeri y'nin integrali ne? E üzeri y. Yapalım. Hemen bunu yapalım o zaman. E üzeri y eksi sonsuzdan sıfıra. Sıfır yazdık mı ne gelecek? 1. Eksi. E üzeri eksi sonsuz. Aslında burada ne yapılıyor? Limit alınıyor. Öyle değil mi? E üzeri eksi sonsuz nereye yaklaşıyor? Sıfıra. Sıfıra yaklaşıyor. Sonuç 1'e yaklaşıyor. Öyle değil mi? Bak bu aslında tam 1 mi bu? Değil. Ama işte o ucu açık bölge küçülüyor, gittikçe daralıyor ya. O bölgenin alanı nereye yaklaşıyormuş? 1'e yaklaşıyormuş. Bazen açılır, sonsuz olur. O zaman alan gittikçe büyüyor demektir. Anlamı budur bunun. Gittikçe büyüyor. İyi, hadi bakalım. Bugünlük bu kadar yeter.